Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. yirmi üç otuz Kasım haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum sevgili dostlar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel geçsin. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim. Ve şöyle bir açalım bakalım falınızda neler çıkmış. Evet, balık burçlarının bu hafta kahve falında neler var? Niyetimizi bu şekilde yaptım. Görüyorsunuz arkadaşlar, <laughs> burada gene ortaya sıkıştırılmış bir kişi var. Ee, burası hane, yakın çevre dediğimiz alan. Şimdi bu haftanın konuları şurada gördüğünüz görseller aslında. Şöyle de biraz devam ediyor. Ama burası ama burası, burası çok güzel görseller de diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Burası çünkü maddi kaynaklar çalışma alanınız. Ee, ödeme, alma, verme dengesinin olduğu yer. Şimdi hemen alt bantta şöyle bir görsel var ve bu cumartesi günü için bir görsel. Şimdi pazartesi olan bir konuyu sanki cuma cumartesi elinizi uzatmışsınız, önünüze çekiyorsunuz. Hani burada bir haber almışsınız da sanki o haberle alakalı, hani pazartesi bir haber alıyorsunuz ama o an onu halledemiyorsunuz da cumaya hallediyorsunuz gibi bir görsel var bir kere, bu bir. Şimdi hafta başı maddi kaynaklar diyelim. Maddi kaynaklarda bu hafta balık burçlarını neler bekliyor? Bir Y harfi görüyorum, I harfi ya da İ harfi görüyorum. Ee, burada E ve M harfi de var. Şimdi bu harflerin olduğu bir kişiyle görüşme de olabilir, parasal bir konu olabilir ve iş yerinde bir çalışma arkadaşlarıyla alakalı bir konu da olabilir. Ama sanki böyle üst üste üst üste gelmiş meseleleriniz var da bunları böyle sırtınızda yük etmişsiniz. Bir tane de hançer var orada. Hani hiç beklemediğiniz bir konuşma ya da bir olay yaşanmış. Böyle bunlara biraz takılmış, sanki bu kişi ya da kişilere elinizi şöyle yapar gibi. He, tahmin ediyordum zaten senin ne olduğunu. Bir şeyler öğrenilecek arkadaşlar. Gizli kalmış ama sizin canınızı çıkan bir, canınızı sıkan bir konuda aslında bir şeyleri öğreniyorsunuz. Bu e, iletişimle, karşılıklı konuşarak bir kişiyle tartışacağınız anlamına da gelebilir. Hak arayışı görselleri var çünkü özellikle pazartesi balık burçlarının hak ettiklerini düşündükleri konuyla alakalı e, konuşmalar yapacakları bir gün. Şimdi burada e, kapalı görseller var. Yani kapalı alanda yapılacak görseller. E, süzgeçten geçirdiğiniz bir konu. Bu konuda eliniz kolunuz dolu aslında. E, bir süredir sabır ettiğiniz bir konuda olabilir sevgili dostlar. Önü açık, mücadele ederek sonuç alacağınız bir alan aslında. E, bir de e, iş hayatında aşk beklentisi ya da aşk konuları yaşayanlar için de Ee, güzel bir hafta aslında. Burada sanki karşı taraftan bir hediye alacaksınız ya da iyi bir laf, iyi bir söz de olabilir tabii ki. Bu manada beklenti içinde olanlar içerisinde, para konuları içerisinde aşk çıktığı için e, burada beklentilerin bu hafta bu konularla alakalı beklentilerin güzel olacağını, iyi cevaplar. Hatta anahtar var burada, ilişki başlangıcı anlamına da gelebilir. E, olabileceği görselleri var. Şimdi bu hafta pazartesi şöyle bir karışık girdik ya, salı, çarşamba, perşembe, cuma dediğimiz alan temiz görsellerde. Tabii ki konular var. Salı günü mesela pazartesiden kalan bazı işler sonlanıyor. Çarşamba günü iki konunuz. Parasal konu arkadaşlar. Ödeme bu. Kredi kartı deyin, işte ne bileyim fatura deyin. İki konunuzun üstünü çiziyorsunuz bir kere. Perşembede basamak basamak gittiğiniz bir konu var. O konuyla ilgili de cuma günü bazı konuşma görüşmeler yapacaksınız. Bakın kancayı takmışsınız, kilit var. Kilidi açıp anahtarı deliğe sokmak gibi bir görsel var. Yani burada konuşarak bir konunuzu çözme, e, maddi konularınızla alakalı bir konunuzu çözme, kafanızda soru işareti olan bir konuyu çözmek ama her türlü cuma günü kafanızda ya da önünüze gelen konu neyse çözerek tamamlayacağınız bir haftanız var. Çok anahtar görüyorum bu hafta sizlerde. Şimdi anahtar malla alakalı bir konudur. Satış alış gibi düşünebilirsiniz. Satarsınız derim, alırsınız derim burada hayırlı bir şekilde cumaya kadar ama e, aynı zamanda başlangıçlardır. Bu iş başlangıcı, iş başvurusundan cevap alma, şey gibi düşünün. Niyetinizle alakalı önünüzde kapalı olan bir kapıyı o anahtarı sokarak açıyorsunuz ve önünüz aydınlanıyor. Çünkü zaten anahtarın girdiği alana baktığımız zaman aydınlanan bir yol görseli var. Bu da hayrınıza olacak bazı gelişmelerin özellikle cuma günü önünüze düşeceğini ifade eder. Hafta sonunuzda bu manada gayet temiz ve güzel görünüyor. Şimdi ana konular biraz da e, yakın çevre, aşk, ilişkiler, haneniz dediğimiz alan. Çünkü aşk ve ilişkilerde çekişme var. Nasıl çekişme? Pazartesiden itibaren sanki bir kişiyi tutmuşsunuz sırtından, o gitmek istiyor, siz bırakmıyorsunuz gibi bir görsel var. Gel konuşalım dediğiniz bir kişi. Şimdi çatı görselleri var. E, hemen üstünde adalet arayışınız yine bir uyarı olarak var. Bu hanenizdeki bir konuyu bir kişiyle tartışmak, sevgilinizle ya da eşinizle bir konuyu tartışmak ama bu kişi kaçıyor, konuşmak istemiyor. Haklı olduğunuz bir konuda hak arayışınız olacak. Burada bu kişi kaçmaya çalışsa da yakalamışsınız zaten sırtından. Bir şekilde karşılıklı konuşarak, bakın ne kadar güzel bir alan açılıyor burada. Karşılıklı konuşarak karşınızdaki kişinin hatalarını kabul edeceği bir gün diyebiliriz hafta başı arkadaşlar. Burada e, aynı zamanda haneye gelen güzel haber. Hukuksal beklenti içinde olanlarınız varsa özellikle pazartesi güzel haber gelir. Pazartesi haricinde, pazartesi geldi geldi yani. Gelmezse beklemeyin bu hafta arkadaşlar. Bir tek pazartesi günü için hukuksal anlamda bir dava durumu varsa bununla alakalı iyi cevapların gelebileceği bir gün, her türlü işareti net olarak çıkmış burada.
Şimdi burada ne var? Burada biraz gene bakın burada bir kişiyi yakalamaya çalışıyorsunuz. Yani yakalamaya çalışmak ne demek? O kişinin bir sorununu konuşmak, o kişiyle alakalı size sorun olan bir meseleyi o kişiyle oturup konuşup çözme isteği. Fakat karşınızdaki kişi önünüze engeller koyuyor. Sorunlar koyabilir, bugün konuşmayalım deyip öteleyebilir. Hani bu böyle salı çarşamba bu kişiyle böyle aslında tam gardınızı almışsınız, üstüne doğru gidiyorsunuz, geri çekiliyor görselleri var. Ama ortada sonunda sıkışacak. Maymun görsellerinde çıkmış aslında bu kişi. Oradan oraya, oradan oraya atlayan bir kişi. E maymun şimdi hani şey olarak baktığın zaman <clears throat> boş konuşma gibi geliyor bana. Yani konuşuyor ama boşa konuşuyor. Oradan oraya zıplıyor, oradan o konuya atlıyor, oradan oraya atlıyor. Yani esas konuyu, esas mevzuyu kaçıran birisi. Ufak tefek yalanları olan birisi olabilir. İpte sallanan görsellerinde görüyorum ama iki kişi sıkıştıracak bunu. E, ve bu aslında hafta ortası cumaya kadar olan bölüm özellikle hanede e, hani kontrol altına almak istediğiniz bir konu ya da bir kişiyle yaşayacağınız durumları gösteriyor. Ayak diretiyorsunuz zaten, önüne geçiyorsunuz ve her şekilde o kişinin bir durumunu kontrol etmeye çalışacaksınız ve kontrol sinirinizde köşeye sıkıştırmış görünüyorsunuz. Şimdi burası e, hanedeki bir kişi de olabilir ya, hani hanedeki bir konu, belki bir tadilat, belki bir usta. Yani bir ustayı yakaladınız, köşeye sıkıştınız, hadi artık bitir dediğiniz bir konu bile olabilir. Burada sonuç olarak salıdan itibaren salı, çarşamba, perşembe günü arkadaşlar bu sıkıştırılan konu neyse onunla uğraşıyorsunuz. Ama sonrası temizlik ve aydınlığa çıktığı için sanki elinizle böyle yerden bir şeyleri alıyorsunuz. Gelin bak, üç kişi var ya, tutmuşsunuz her birini kafasından sanki böyle, birisi de ayağınıza zaten dolanmış. Gelin bakalım burası aydınlık der gibi yanınızda üç kişiyi temize, aydınlığa doğru sürüklüyorsunuz. Bu yanınızda birilerini alıp bir yere gitmek, sıkıntılı olan kişilerin sıkıntılarını çözmek, inat edilen konularda sizin söz sahibi olacağınız bir cuma, cumartesi, pazarı bile gösterir arkadaşlar. Yani aslında mücadele edilen bir konu bu ilişkilerde de olabilecek tabii ki. Artık kontrolü sizin ele alacağınız <laughs> ama yorulduğunuz bir hafta sonuna doğru geçen süreç var. Şimdi önünüzde bir para, bir gemi. Yola gitmek isteyenlerin yolu açık. Parasal anlamda da hafta sonu için önünüzde temiz bir haber ya da alabileceğiniz güzel para haberleri var. Burada zaten iki tane minik görsel var. Belki videoda görünmeyebilir ama bunlar ilahi destek yardım, özellikle cumartesi para beklentisi içinde olanlar için hanesine gelecek haber olarak değerlendirirsek o haberi de alırsınız derdim arkadaşlar. Hafta sonu haberleşmeler olur. Çok temizsiniz ama bir kişiye gene kızmış sanki elinizde.
O kişiyle alakalı bir durum var. Yani ben bu hafta böyle hep birilerinin bir şeylerini öğrenip onlarla ilgili mücadele edeceğiniz hissine kapıldım yani buradaki bu görsellerde. Ama çevreniz çok temiz, kalbiniz çok temiz. Yani şey ders deriz ya, kalbi temiz olanın önüne düşer. İşte bu hafta sanki o konular önünüze düşecek ve siz diyeceksiniz hadi ya bu da mı oldu? Gel bakalım buraya. Hani böyle bir çocuğu eğitmek gibi birilerini eğitiyorsunuz. Dediğim gibi belki sevgiliniz, belki eşiniz, belki, belki ananız babanız, yani artık orada birileri elinizin altında. Şimdi bakın hane bölümünü görüyorsunuz. Elinizi başınıza koymuşsunuz. Ne yapabilirim? Düşüncesi hakim burada. Şimdi iş güç konularıyla alakalı bir telefon görüşmesi. Bakın şuradaki şu ahize sert bir görselde. Üstünde bir sanki tartı var. İki kişiyi kafanızda tartıyorsunuz. Bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bir şeyi öğreneceksiniz siz. Bu iki kişiyi tartının üstüne koymuşsunuz siz. Yani bu aslında çevrenizdeki iki kişinin, bencil olan iki kişinin diyeceğim hatta, e, foyasının ortaya çıktı bir hafta bence ya. Hani burada direkt bir haber alıp bu kişileri ortaya çıkartacaksınız. E, bunun haricinde bakın şuradan itibaren ki burası da aslında salı çarşamba dediğimiz alan, tertemiz görsellerde ki şurada bir aslında balık silüeti görseli de var. Bu parasal anlamlarda ya da iş anlamında salıdan itibaren güzel haberler alabileceğimiz bir haftayı gösteriyor. Destek verecek kişi varsa eğer çevrenizde konuşarak destek almak istediğiniz birisi olduğunu düşünsek E ya da M harfi olan bir kişi sizin bir işinizi noktalayacak diyebilirim. Hane burada sizin düşündüğünüz, kafanıza taktığınız konular haricinde bir şey vermemiş bize. <clears throat> Ama daha çok haneye doğru giden bir alan. İnatçı bir kişi var ya hanenizde sizin. Çok inat ediyor. Çok inatçı. Bıktım senin inadından dediğiniz birisi. Onu arkanıza alıp bir yere gidiyorsunuz. Onun işi mi sizin işiniz mi tabii ama o kişiyi alıp bir yere gitme görselleri var arkadaşlar. Kafanızın üstünde de o kişiyle alakalı iki konuyu çözme var. Artık onun derdi mi? Sizin e, onu düşünerek dert ettiğiniz bir konu mu? O yaşayarak göreceğiniz bir durum. Evet sevgili dostlar. Gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya burcunuza göre yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.